Herkese merhaba. Kafa Sesi Podcast'a hoş geldiniz. Bugün yine 7 yaşında da, 27 yaşında da, 87 yaşında da hepimizin hayatta başına gelen bir şeyden bahsedeceğiz. Karar vermek. Hepimiz karar veriyoruz. Hepimiz bunu yapıyoruz. <laughs> İstesek de istemesek de. Bugün birazcık önce kendi karar verme süreçlerimden ve hangi yöntemleri kullandığımdan, daha sonra doğru karar, yanlış karar var mı, bazı kararlar niye kolay, neden bazıları zor gibi konulardan bahsedeceğim. Zaten bunlar çerçevesinde de konulara girmiş olacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak yine her bölümde yaptığım gibi kendi tanımımı yapmak istiyorum burada. Karar vermek benim için çok sıkı, katı bir tanımı olan bir olgu değil. Benim için biraz daha esnek tutmayı sevdiğim bir nokta. Çünkü karar verdiğim anda sonuçta o hayatımın o dönemine, o koşullarıma göre karar veriyorum ve benim için doğru olanı düşündüğüm karar veriyorum. Esnek tutmayı sevdiğim nokta bu yüzden burası. Çünkü hayatımın daha sonrasında o koşullar ve o durumlar değiştiğinde kararımın da değişebileceğiyle barışık olabilmek adına aslında böyle bir esnekliğim var. Çünkü bazen doğru kararı verip üzülebiliriz. Benim başıma çok gelmiş bir olay ki eminim sizin başınıza da gelmiştir. Bunu böyle sesli söyleyince cümlenin anlamını daha rahat anlayabiliyoruz aslında. O yüzden tekrar etmek istiyorum. Doğru kararı verip hala üzülebiliriz de. Bunun bilincini kabul ettikten sonra bazı kararları zorlaştıran maddeleri hayatımızda anlamlandırmak daha kolay oluyor. Örneğin 3 tane şey söyleyeyim. Neden bazı kararlar zor veya bazı kararları zorlaştıran şeyler ne? Birincisi seçimlerin ağırlığı ve çokluğu. Zaten jenerasyon olarak birçok farklı seçeneğimiz olan bir dönemdeyiz. Dolayısıyla seçebileceğimiz, karar verebileceğimiz şeylerin ağırlığı bizi tabii ki kaygıya sokan şeyler bence. Seçimlerin ağırlığı her zaman çok fazla olmak zorunda değil. Her zaman çok kritik kararlar vermiyoruz tabii ki. Burada da bu maddenin ikinci öğesi olarak seçimlerin çokluğu devreye giriyor. Yani karar vermeye çalıştığımız şey çok ciddi bir şey değilse bu sefer çok fazla seçeneği olan bir şey haline gelebilir. O da çağımız gereği yine aynı şekilde. Burada ben bununla nasıl başa çıkıyorum diye düşünecek olursam, Aslında <laughs> çok da kolay bir şekilde başa çıkamıyorum. Zaten o yüzden bu konuyu seçtim. Çünkü birazcık daha kendi düşünce akışımı da görmek istiyorum bu konuda. İkinci zorlaştıran madde olarak mükemmeliyetçilik ve kendimize kurduğumuz baskı olarak görüyorum. Mükemmeliyetçilikten zaten sürekli bahsediyorum. Karar verme konusunda da tabii ki devreye giren bir şey haline geliyor benim için. Çünkü doğru kararı mı veriyorum, yanlış kararı mı veriyorum, doğru karar ne, yanlış karar ne sorularını düşünürken kendimi daha kararsız buluyorum çoğu zaman. Bu da tabii ki de daha zorlayan bir şey çünkü bir karar vermeye çalışıyorsunuz ve sonuca vardığınız şeye tabii ki de o süreçte bağlı olmanız gerekiyor ki ona göre hareket edebilin. Burada mükemmeliyetçilik devreye girdiğinde sonuca varana kadar zaten o kadar fazla düşünüyorsunuz ki seçtiğiniz karardan bazen çok emin olamıyorsunuz ama seçtiğiniz için ona bağlı kalma baskısını hissettiğinizden birazcık daha zorlaşıyor işler. Ama çözülemiyor değil yani. Sonuçta her gün hala karar vermeye devam edebiliyorum. Bir şekilde kişisel gelişimli bir şekilde çözülebiliyor diye düşünüyorum. Üçüncüsü de çevresel etkiler. Yani aileden gelen baskılar olabilir, arkadaşlarınızın ya baskı demeyeceğim de düşüncelerinden korkuyor olabilirsiniz. Çünkü mesela hep şu şey vardır. Hani ya yapmamanız gereken bir şey yaptınız. Arkadaşınıza bunu söylemeye ilk başta biraz çekinirsiniz ya. Hani çünkü of kesin kızacak tarzında. Aileden gelen baskılar, arkadaşların <laughs> düşünceleri, kendi düşünceleriniz, doğru karar, yanlış karar sürekli arada kalıyorsunuz. Bu gibi sebeplerden ötürü kararlar zorlaşabiliyor. 3 tane sebep saydım aslında temelde. Sizin eğer başka sebebiniz varsa karar vermenizi zorlaştıran bunlardan bahsedebilirsiniz. Belki benim zorlanmadığım bir süreçtir ama başkalarının oldukça zorlandığı süreçlerde olabilir sonuçta. Bir de aslında benim karar vermeyi bu şekilde esnek tutuyor olmam tanımlarda şu sebepten, çünkü hayatınızın o noktasında ve o koşullarda verdiğiniz bir karar, daha önceden de dediğim gibi daha sonra karşınıza çıkıp koşullarınız farklı olup farklı bir karar vermenize sebep olabilir. Dediğim gibi bununla barışabilmek çok önemli. Çünkü şunu diyebilmek çok önemli aslında.
Yani bir dönem seçtiğim bir karar ve çok emin olduğum bir karar mesela daha sonra karşıma tekrar çıkıyor ve ben burada kararsızlığa düşüyorum. Çünkü koşullarım o kadar çok değişti ki bu iyi yönde de olabilir, kötü yönde de olabilir. Ama çoğunlukla iyi yönde olduğunu düşünmek bana daha iyi geliyor tabii ki de. Hiç düşünmediğiniz faktörler devreye girmiş olabilir. Bu tabii ki hiçbir zaman sabit kalmadığımızın, her zaman yani teknik olarak ileriye doğru gittiğimizin bir göstergesi. Dolayısıyla ben bu daha önce verdiğim bir kararın tekrar karşıma çıkıp bu sefer "Aa, acaba" diye düşündürmesinden aslında hoşlanıyorum biraz. Çok <laughs> ekstrem düzeylere gelmediği sürece. Şimdi zorlaştıran maddelerden bahsettik. Bir de özellikle bu yaşlarda, yani her konuyu bir bu yönden de ele almaya çalıştığım için 20'li yaşlarda karar vermenin hem ağırlığı hem hafifliğinden bahsedelim birazcık da. Şimdi 20'li yaşlarda karar vermek bir yönden bizi özgürleştirebilecek bir şey. Ama diğer yönden çok emin olmadan hareket ediyormuşuz gibi hissettirebilecek de bir şey. Çünkü ben öyle hissediyorum bazen. Mesela bazı verdiğim kararlarda çok eminim. Atıyorum kiminle evleneceğim. Yani çok eminim. Çoğunuz da tanıyorsunuzdur <laughs> belki. Ama daha az önemli bir karar hakkında mesela o kadar da emin değilim. Mesela kariyerim konusunda çok da emin değilim. Sanki hayatta insanların emin olduğu şeyler değişiyor gibi. Tabii ki de değişiyor da. Yani şöyle, şunu kastetmeye çalışıyorum. Mesela evleneceğiniz kişiden eminseniz, bilmem yani kariyerinizden çok da emin olmasanız da olur veya tam tersi de olur. Kariyerinizden çok eminseniz, çünkü o sizi besliyor. Çok eminseniz, evleneceğiniz kişiden çok da emin olmasanız da olur gibime geliyor. Bir yerde güçlüyseniz diğer taraflarda aslında çok da emin olma arayışında olmuyorsunuz veya belki bu benim gözlemim olabilir. Sizi besleyen ve size güven veren noktadan emin olduğunuzda diğer alanların eminsizlikleri, kararsızlıkları size aslında o insan deneyimini yaşatıyor gibi düşünüyorum. 20'li yaşların işte bu hani kararsızlık veya karar verme noktasında negatif olabilecek veya hani biraz daha özgürlükün zıttında olan şey şu gibi düşünüyorum. Doğru yolda mıyım? Yani karar veriyorum. Evet, her gün hayatım karar vermekle geçiyor ama doğru yolda mıyım kaygısı. Eminim benim olduğu gibi diğer tüm 20'li yaşlarında bir noktada içini kemirmiştir yani bu cümle. Doğru yolda mıyım ya? Çünkü herkesin yolu çok farklı görünüyor.
Yaşadıklarından da farklı görebiliyoruz biz o yolları çünkü biz yaşamadığımız için ve bu bize hep şunu düşündürtüyor. Yani benim yolum hiç buna benzemiyor ama yani acaba doğru mu? Burada şunu benimsedikten sonra bu düşüncenin yok olduğunu düşünüyorum. Herkesin yolu farklı. Herkes farklı yollardan hedeflerine ulaşıyor. Dolayısıyla başkasının yoluyla kendi yolunu karşılaştırmak doğru değil. Bunu yapıyor olsanız bile durdurmak bir sonraki adım değil. Bir sonraki adım bunu fark etmek. Bir sonraki adım artık durdurmak. Yani fark etmediğiniz bir şeyi çünkü durduramazsınız. Dolayısıyla eğer kendi yolunuzu başkalarıyla kıyasladığınızı fark ediyorsanız orada bir durun mesela. Onun üzerine bir çalışın. Özellikle belki neden bunu o kişinin yoluyla karşılaştırıyorsunuz veya hangi konuyu karşılaştırıyorsunuz tarzındaki gözlemleri yapın bence. O farkındalık geldikten sonra çünkü bir daha karşılaştırmıyor oluyorsunuz. Çünkü sizin yolunuz da diğerlerinin yolu kadar özel. Şimdi doğru yolda mıyımı söyledim ya, doğru karar var mı sorusuna da gelebiliriz burada. Yani doğru karar bence yok. O ana göre verdiğiniz kararların hepsi zaten doğru. Yanlış karar var mı? Bence yanlış karar da yok. Çünkü bir şeye sonsuza kadar yanlış etiketini vermek hiç doğru değil. Çünkü siz onu yanlış düşünürsünüz. Hayat öyle bir gelişir ki sizin lehinize, çoğunlukla. Bir anda o şey doğru olur. Veya tam tersi aynı şekilde. Çünkü sanki hayat bizim çok net ve çok kalıplara soktuğumuz şeyleri bak aslında o öyle olmak zorunda değil demekle yükümlü gibi geliyor bana. Yani çok o tamam bu net ya bu okey. Yani hayat bu yani o öyle değil aslında diyebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla doğru karar olduğunu düşünmüyorum. O anda verdiğiniz her karar doğrudur. Yanlış olsa ne olacak? Mesela diyelim ki o an için yanlış karar verdim ya dediniz ve hani tamam peki ne yapacaksınız? Yani çünkü bunun hani ya bu karar yani yanlış diyebileceğiniz bir karar eminim ki büyük bir karardır. Çünkü büyük olmasa bunu çok rahatlıkla yanlış olduğunu kabul etmeden bile değiştirebilme şansınız var. Ama yanlış olduğunu kabul ettiniz ve bu bir süreç. Peki ne yapacağız?
Deneyim, yani hayat yolculuğunda bizim kişisel gelişimimizi sağlayan iyi bir şey bile olabilir. Bir karara yanlış diyebilmek. Çünkü bunları kabul etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ya evet, bu karar yanlış. Bu karar doğruydu ama şu an yanlış. Ve bu karar doğru. Aynı şekilde bu karar yanlıştı ama şu an doğru gibi. Ta en başta söylediğim cümleyi yine burada tekrar etmek istiyorum. Doğru karar verip, yani o an için hayatınıza yarar sağlayacak bir karar verip bu karara ulaştığınızda üzgün hissetmek çok normal. Çünkü bu karar çoğu zaman bir yerden ayrılmak olabilir, birinden ayrılmak olabilir. Bir yerden uzaklaşmak, bir düşünceden uzaklaşmak olabilir ve bunları kabul ediyor olmak hala sizi üzebilir tabii ki de. Şimdi ben bu kadar tabii bahsettim, karar vermek falan filan. Ben artık o kadar ciddiye almıyorum. Yani ciddiye alıyorum tabii ki hala ama kararlarımın her zaman aynı kalmayabileceğini biliyorum en azından. Peki hangi yöntemler var karar verebilmek için, kolay karar verebilmek için en azından? Birincisi ve en önemlisi aslında hislerinize güvenmek var. Yani elinizde her zaman kalbinizden gelen bir ses, aklınızdan gelen bir ses. Her zaman bir şeyler hissediyorsunuz bir şeyler hakkında. Yani mesela bir kariyerden örnek verelim. Bir işte çalışıyorsunuz ve evet, yani bu iş gayet besleyici. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan sizi oldukça tatmin eden bir iş. Şimdi ama bir şeyler eksik gibi de. Yani o eksik şeyi zaten siz başından beri hissediyorsunuzdur büyük ihtimalle ama onun heyecanıyla görmediniz veya görmeyi tercih etmediniz o eksik olan şeyi. Zaman geçtikçe tabii ki bu sizin daha çok gözünüze görünür hale geliyor. Çünkü ilk başlamanın heyecanı hepsi, ya bunlar birleşince tabii ki olumsuzlukları görmek birazcık daha erteleniyor. Ve o noktada işte bu birinci adım, hislerinize güvenmek her zaman sizin bir numaralı desteğiniz olur bence. Benim öyle oluyor. Ya ben gerçekten bir şey hissediyorum içimde ve onu görmezden gelmeyi istemiyorum artık hiçbir zaman. İkinci ve aslında üçüncü söyleyeceğim şeyler birazcık daha pratik ve günlük hayatta daha rahat uygulayabileceğiniz, daha emin uygulayabileceğiniz şeyler eğer hislerinize güvenmekte zorlanıyorsanız. İkinci söyleyeceğim şey artı eksi listesi. Yani yine aynı şekilde bir kariyer üzerinden gidelim. Bir karar vermeniz gerekiyor diyelim ki o kariyer noktasında ve bilmiyorsunuz. Hemen bir artı eksi listesi yapın. Üstüne İşte kariyer hakkında olduğunu yazın. Artılar bir yerde, eksiler bir yerde. Artıların altına o işle ilgili, o kariyerle ilgili, orada devam etmekle ilgili olan olumlu düşüncelerinizi yazın. Eksiler tarafına da aynı şekilde olumsuz düşüncelerinizi yazın. Hangisinde daha fazla madde olduğuna göre karar vermeniz daha kolaylaşabilir. Bu hem aşırı basit şeyler için hem oldukça komplike şeyler için kullanabileceğiniz bir şey bence. Üçüncü söyleyeceğim adım da 6 ay kuralı. Bu da şu şekilde. Bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Yine aynı şekilde kariyer üzerinden gidelim. Kendinize şunu sorun. Bu kararım 6 ay sonra hayatımı nasıl etkileyecek? 6 ay sonraki kendinizi hayal ettiğinizde, kariyer üzerinden gidiyorum, hala o işte olmak sizi memnun mu ediyor? Yoksa birazcık daha böyle of ya farklı bir şey, hani 6 ay sonra da bunu yapıyor olmayayım <laughs> diye düşünüyorsanız zaten cevabınız belli. Dolayısıyla hep geçmişte yaşayan bir nesil için 6 ay sonra kuralını uygulamak ilk başlarda biraz zor oluyor. Veya bazen aceleci kararlar vermemize sebep olabiliyor ama bunu da farkındalıkla birazcık içselleştirirseniz çok faydalı bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Ben bazı kararları bu şekilde daha kolay verebiliyorum artık. Çünkü 6 ay yani yarım yıl aslında ve bir yandan çok çabuk geçiyor, bir yandan çok yavaş geçiyor. Beynimizde bunu algılayabildiğimiz için 6 ay sonra hala o kararın sonucunu hissetmek istemiyoruz. Yani o karar şu anda verilmeli çünkü. Bunu verip 6 ay sonrasını hayal etmek her iki tarafta da, yani artı eksi olsun mesela karar. Artı karar verdiğinizde ki 6 ay sonra sizi ne bekliyor? Eksi karar verdiğinizdeki 6 ay sonra sizi ne bekliyor'yu görmek çok fayda sağlıyor. Şimdi burada hep karar vermekten konuştuk. Peki karar veremediğimiz noktada, yani kararsızlık çektiğimiz noktada, eylemsiz olduğumuz noktada bizim başımıza ne geliyor? Şimdi eylemsizliğin ve kararsızlığın kesinlikle bir maliyeti var. Ben bu tarafa hep şu şekilde bakıyorum. Yanlış karar vermek, hiç karar vermemekten iyidir. Çünkü yanlış karar vermek hayatınızın kontrolünü elinize aldığınızı gösteriyor veya bir şeylerin sonucuyla başa çıkmaya hazır olduğunuzu gösteriyor. Halbuki tam tersinde karar vermemek, verememek demiyorum, vermemek bilinçli olarak Bu daha henüz hareketlerinizin sonuçlarıyla başa çıkmaya hazır olmadığınızı gösteriyor bana göre. Bu hazır olamama durumu da olumsuz bir şey olmak zorunda değil. Belki de hazır, yani belki de buna hazır değilsiniz, baş etmeye hazır değilsiniz. Belki bunu erteliyorsunuz ki hepimizin eminim ki hayatta yaptığı bir şeydir. Çünkü bazı konularda kararsız kalmak kolay geliyor. Eminim ben zaten yapmışımdır da herkes yapmıştır diye düşünüyorum. Sadece burada kendime sürekli bu sözü hatırlatmaya çalışıyorum. Yanlış bir karar vermek kararsız kalmaktan daha iyidir veya hiç karar vermemekten daha iyidir. Çünkü o yanlış kararın hayat deneyiminiz için ve kişisel gelişiminiz için o kadar büyük bir faydası olacaktır ki eminim kendinizi keşfetme yolunda. Dolayısıyla kararsız değiliz. Değil mi? Karar vermeye çalışıyoruz. Sonuçlarla yüzleşmeye henüz hazır değilsek orada birazcık farkındalığımızı artırabiliriz. Nasıl karar, yani ben bunu niye erteliyorum, neden bu konuda kararsızım tarzındaki tartışmaları kendi içinizde yapmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak da söylemek istediğim şey, karar vermek hayatın bir parçası ve her zaman hayatımızda olacak bir şey. O zaman bununla birazcık barışmak gerekiyor. Çünkü bazen karar vermek çok güçlendirici bir şey de olabilir. Evet, bazen hazır değilsek o karar vermeye veya sonuçlarına hazır değilsek kendimizi hiç de güçlü hissetmiyor olabiliriz. Fakat emin olun ki o kararı verdikten sonra yine kendinize saygınız artacak. Çünkü bu şekilde gözlemledim hep. Hiçbir zaman bir karar verdikten sonra pişman olsam bile kendime saygım azalmadı. Dedim ki yani tamam, evet şu anda kararın değişti. Hatta pişman bile oldun ki ben pişman olmak kelimesine çok da inanmıyorum. Hatta pişman bile oldun diyelim ki. Ve o noktada şunu söyleyebilmek çok önemli. Yani ben o zaman değiştim ve ben geliştim ve bir şeylere artık eskiden baktığım gibi bakmıyorum. Nasıl yeni bakabilirim? Yeni bakış açım ne buraya? Ya bunların hepsi tabii ki bence kendini keşfetme sürecinde yaşanacak şeyler. Belki ya bölümün başından beri bahsettiğim bu hani kafa karışıklığına hiç yaşamadınız bile. Çünkü belki sizin kişisel gelişim süreciniz daha bekliyor veya zaten bunları çoktan aştınız bile çünkü kişisel gelişim sürecinizi tamamladınız gibi süreçlerde tabii ki olabilir. Yani söylemeye çalıştığım şey, karar vermek hayatımızın içinde her zaman olacak ve her zaman basit veya zor da olsa bir karar vereceğiz.
Bu kararları kendi lehimize vermek bizim elimizde. O yüzden <laughs> hep beraber karar verelim bu hayatta demek istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümü YouTube'dan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde Spotify'dan dinliyorsanız da kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde haftaya görüşürüz.